Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu çok değişik yine. Sizi elde mi görüyor yoksa sizi elde etmeye mi çalışıyor? Bu benim çok sevdiğim bir konu değil. Hani cepte görmek, elde görmek falan derler. Ben kimsenin kimsenin cebinde, elinde falan olabileceğini düşünmüyorum. Yıllardır evli olan çiftler ayrılıyor. Hani çok doğru bir bakış açısı olduğunu düşünmüyorum. Böyle düşünenler de yanılırlar, öyle söyleyeyim. Çok çabuktur insanları kaybetmek. Ama bana böyle bir soru geldi. Beni elde mi görüyor, taktik mi yapıyor? Biz de taktik mi yapıyor ayrı bir açılım olarak yaptığımız için dedim ki elde mi görüyor, elde etmeye mi çalışıyor? Bari buna bakalım. Şimdi ben iki deste halinde hazırladım. İlk destede kristal kuvars var. İkinci destede pirit var. Bakalım sizi elde mi görüyor? Yoksa elde etmeye mi çalışacak? Ben şimdi piriti kenara aldım. Siz gerekiyorsa durdurun. Kristal kuvarsla hemen başlayalım. Tılsım dokuzlusu, kupa prens ters, kılıç altılısı ters ve büyücü kartı ters. Dın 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 dın. <laughs> Dın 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 dın. Elde görüyor. Dın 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 dın. Neden biliyor musunuz? Kendine çok güveniyor bu insan. Yani siz bu insana şeyden bahsetmiş olabilirsiniz. Ben çok sık seyahat etmem, daha çok evcimenimdir, çok sosyal çevrem yok, yalnızlığı çok severim vesaire demiş olabilirsiniz. Bu bir alternatif. Ama bu insan balık, akrep, yengeç olabilir. Böyle su enerjisi, hani daha o beni elde tutamaz. Ben savrulur giderim. Su gruplarında bu vardır. Hani böyle bir akışkan enerji de olabileceği gibi aynı zamanda hani sizi de çok birazcık böyle şey görüyor olabilir. Kendine düşkün, daha çok sosyalleşmeyen, evde takılmayı seven. O yüzden diyor ki birazcık o benim için elde. Yani o beni bekler nasıl olsa. Burada bu insana verdiğiniz güvence her neyse hoş olmamış. Yani vermişsiniz, vermişsiniz, vermişsiniz. Hani sizi kazanç olarak görmeye başlamış ve hatta iletişimi kesiyor, iletişimde sorunlar çıkarıyor olabilir. Çünkü keyif alıyor. Yani resmen sizin onu onayladığınızı düşünüyor. Hani siz hala üsteledikçe bu durumu onaylar bir hale giriyorsunuz maalesef. Hani bir şekilde sizi elde tuttuğunu onaylamış oluyorsunuz siz ona üsteledikçe. Herhangi bir adım atmasanız dahi. Bu insan bu durumu onayladığınızı <laughs> düşündüğü için hani kötü sürprizler yaşayacak olabileceğini düşünse de, çünkü siz onu artık gelse belki geri çevirebilirsiniz. Bakın bu da burada mümkün.
Ama diyor ki o bir kenardadır ya, o çok evcimendir, evini bekler, beni bekler, hani kenarda köşede durur. Kendini ifade etmede iyi olmadığınızı düşünüyor. Sosyal ilişkilerde iyi olmadığınızı düşünüyor. Duygusal karmaşalar, ruhsal ikilemleri çok yaşadığınızı düşünüyor. Bir de bazı aşkla ilgili fırsatları çabuk kaçırdığınızı, onun harici size gelecek olanları da reddedeceğinizi düşünüyor. Bazılarınız için burada hatta sizin için o çok utangaç, benden başkasına kendini açamaz gibi bir şey de söylüyor. Dikkat edin. Çok hani evcimen bir profil çizmiş olabilirsiniz. Çok kapalı bir profil çizmiş olabilirsiniz bu insana. Ya da bir ruhsal bozukluğunuz olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani böyle sosyofobi gibi, anksiyete gibi hani topluluğa girmenizi zorlaştıracak, sizin sosyal hayatınızı kısıtlayacak. Hani bu sebeplerden aşırı güvenmiş açıkçası. Ve diyor ki bence hani benim aleyhime sonuçlanacak olsa da ben onu cepte görüyorum, elde görüyorum, bir kenarda bekler. Canım istediğinde giderim. O yüzden de zaten mücadele etmiyor bu insan sizin için. Ya da yaklaşmaya çalışmıyor bir şekilde. Hatta böyle siz bu kişiyle yüzleşmek istediğinizde iletişimi koparıyor, kesiyor olabilir. Bunu da bilinçli yapıyor olabilir. Çünkü sizinle ilgili daha kararı net değil. Hani sizi istiyor mu istemiyor mu bilmiyor ama bir şekilde elde cepte gördüğü için hani diyor ki kenarda beklesin. Halbuki gerçekleri göremiyor. Şimdi bu insan birazcık sizin hakkınızda yanılıyor. Ondan da bahsedeyim. Kendisi kararsız, kararsızlıktan dolayı sizi kaybedebilir ve sizin gelecek bir teklifi çevirmeyeceğinizi de düşünüyorum ben. Çevirmeyin de zaten eğer böyle davranıyorsa. Çünkü size karşı da iletişim kurmuyor, yetenekleri var, kullanmıyor. Mesela sizi elde etmeye çalışmıyor, kendini kapatıyor bu insan. Çünkü diyor cepte görüyor bir şekilde. Sizin artık cesur olma zamanınız gelmiş bu insana karşı. Ya bu insanla yüzleşin. Yani direkt söyleyin, sen beni elde görüyorsun, cepte görüyorsun, artık ben bu durumdan sıkıldım, gidiyorum. Ya da gerçekten gidin hayatınızı kurun. Yani cesur davran diyor. Bu kart Brave Heart, cesur yüreğin kartı. <laughs> Gördüğünüz gibi kızın elinde kılıç var. Ben bu kartı çok tatlı buluyorum, çok seviyorum, çok sevimli. Hani hayatını iyileştirmek istiyorsan savaşmalısın, cesur olmalısın der mesaj olarak. Bakın, bakın ne olarak görüyor kendisini. Siz altınsınız, sizi elinde tutuyor. Bakın altın tutan erkek. Bir de kısmetli buluyor sizi, bereketli buluyor. Onun şansını açıyor olabilirsiniz. Onun kısmetini açıyor, işlerini açıyor, maddiyatına iyi geliyor veya aşk hayatına iyi geliyor olabilirsiniz. Neden enerjinizi böyle bir çapkına yediriyorsunuz? <laughs> Yani bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Elde görüyor. Bakın direkt verdi. Bakın nerede görüyor. Bakın. Bakın.
Ve siz altınsınız. Asıl bu kişiye değer katan kişi sizsiniz, öyle söyleyeyim. Siz olmasanız zor da yani. Enerjiyi yenilemeniz gerekiyor, bu insanla aradaki enerjiyi. Bağ kesme çalışması yapabilirsiniz ya da yeniden enerji katmak istiyorsanız kendinizi hareketlendirin. Çok evdeyseniz dışarı çıkın, kendinizi değiştirin, enerji katın, devinim katın, iletişim katın ilişkiye, gerekiyorsa arayın, sorun. Ama olumlu bir arama sorma değil, bağları kesmek adına arama sorma. Onu da söyleyeyim. Evet, burada birazcık büyümeniz ve olgunlaşmanız gerektiğini söylüyor. Bu insan sizi çok genç, tecrübesiz, deneyimsiz buluyor ve hani sizin birazcık gerçekten de bu insanın yörüngesinden çıkıp tecrübe de kazanmanız gerekiyor. Yani belki de bu sizin ilk aşkınız ya da çok fazla ilişkiniz olmadı ya da bu insana gerçekten çok çocuksu, saf, temiz duygular beslediğiniz için bekliyorsunuz. Ama burada diyor ki daha henüz yaşaman gereken bazı hayat tecrübeleri var. Bu insana göre sen gerçekten toy kalıyorsun. Ve evet, yani zaten başarısızlık veriyor bu ilişkinin sonucunda. Bu insanın sizi bu kadar elde görmesi hem sizin hem onun bu iletişimde, ilişkide başarısız olmanıza sebep oluyor. Sizin bilince gelmeniz lazım. Yani kendi iç sesinize güvenin ve bir iletişim sağlayın. Konuşun diyor ya. Açıkça net bir şekilde sevgi dilinden konuşursanız duyulacak söyleyeceğiniz diyor. Yani bu insana diyebilirsiniz, sen beni elde cepte tutamazsın, ben sevilmeyi hak ediyorum diyebilirsiniz. Ve size zaten içsel olarak gerçekler gösterilecek. Size cennetten de yardım ediliyor. Hani bu insanın size böyle davranmasına izin vermemeniz gerekiyor. Burada kendinize çok güvenmelisiniz. Yani eğer bu durumun düzelmesini istiyorsanız güvene geçmek çok önemli. Flört enerjisinde bu insan sizi bir flört olarak görüyor, kenarda görüyor ama sizin aşk hayatınızla ilgili olumlu kalmanız ve flört opsiyonlarınızı sizin de açık tutmanız tavsiye ediliyor burada. <laughs> Evet, arkadaşlık olarak görüyor olabilir daha çok ya da etrafı arkadaşlık olarak göstermeye çalışıyor olabilir ama aslında tutkulu bir şeyler de yaşamak istiyor bu insan ama bunu ilişkiye döndürmek konusunda hızlanması gerekiyor artık bu insanın diyor. Evet, bu kişiye eğer sen emek vermezsen, sen çabalamazsan, sen kazanamazsın imajı çizerseniz Bunu ne şekilde istiyorsanız çizin. Yani seni bitiririm, başkasıyla beraber olurum ya da herhangi başka bir yöntem düşünebilirseniz, fikrinize gelebilirse aklınıza şu anda yapın. O zaman bu insan aşka gelip sizin için elini ateşe atacak ve aranızdaki durum hızlanacak diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim. Hemen geliyoruz ikinci desteğe. Pirit seçenler hoş geldiniz. Değnek beşlisi, para onlusu, joker ters, ölüm ters. Şimdi şöyle anlatacağım. Bu elde görmüyor ama sizin için de çok çabalaması gerektiğini düşündüğü için çok çabalayamıyor. Onun elini kolunu bağlayan bazı durumlar var. Yani burada şunu söyleyebilirim. Ne elde etmeye çalışıyor <laughs> sizi ne de elde görüyor. Çünkü sizin çevrenizde rakipleri de çok. Yani bu insan bunu biliyor. Siz çok beğenilen bir kadın veya erkeksiniz. Ve rekabet fazla. Hatta böyle ciddi niyetli ilişki yaşamak isteyenler de çok fazla sizin etrafınızda. Ama bu insanın ya ailevi bir durumu var. Yani ailesi size karşı olabilir, evli olabilir, ailesiyle ilgili maddi konuları olabilir. Bunlarla ilgili bir sıkıntısı var. Kendi hayatında mücadele veriyor. O yüzden sizi elde etmeye de çabalayamıyor. Fırsatı kaçırıyor kendi mecburiyetlerinden ötürü. Ama elde de görmüyor açıkçası. Sizinle çok ciddi bir birliktelik istediğini görüyorum. Yani böyle bir şeyler olsun. Hatta böyle rekabet etmeye de hazır. Hani çevrenizle falan böyle tartışmalara falan da girebilir. Yok o benim, ben istiyorum diyebilir. Ama burada özellikle de akrep veriyor. Az miktarda ateş, toprak enerjileri de olabilir. Diyebilecek vasfı olan bir insan ama engellerinden ötürü hiçbir şey yapamıyor. Hatta böyle sizinle ilgili de fırsatını kaçırıyor açıkçası. Şimdi burada sizi elde görmeme sebebi aslında birazcık da çok fazla güzel ya da yakışıklı ya da çok talibinizin oluşuymuş. Yani zaten ben nasıl onu elde görebilirim ki? Onu elde etmeye çalışan, çabalayan rakipler çok fazla diyor. Korkulu aslında bu insan. Yani kendini bir nevi bir şeyler yapmaya da mecbur hissediyor. Hani hiç adımsız kalamam diyor. Hiçbir şey yapmadan duramam diyor. Bu sebepten saçma sapan şeyler de yapıyor olabilir bu arada. Çok anlamsız geliyor olabilir size hareketleri.
Hani iletişim başlıyor, koparıyor, başlıyor, koparıyor olabilir. Burada anlayın ki bundan dolayı bir şeyler yapma zorunluluğu hissediyor çünkü. Ama kendi ailevi durumundan ötürü hiçbir şey yapamayacak hale geldiği zamanlarda da komple sizinle ilgili fırsatlarını kaçırmış oluyor. Bu kişinin özellikle de şaşkın bir ruh hali var. Yani sizi elde de göremiyor, elde etmeye de çalışamıyor ve kendisi aleyhine, kendi hayatında sürekli kötü olaylar gerçekleşiyor. Bir nevi hani sizinle ilgili fırsatlar komple gidiyor elinden. Sizden önce de hani yanlış bir seçim yapmış olabilir. Şu an hayatında birisi olabilir veya işte ailesini seçmiş, onlarla ilgili sorunları olabilir. Hani düşünüyor, düşünüyor, ne yapsın, ne etsin, işin içinden çıkamıyor. Sizi zorlamak istiyor hatta. Yani bir şekilde o etrafınızdaki insanları en azından atın <laughs> istiyor. Mecbur bırakmak istiyor ama kendi hayatında da şartların değişmesi çok uzun zaman alıyor. Yani bu problemi, her neyse bu kişinin özel problemi, bunu gideremediği için sizi elde etmeye de çalışamıyor. Ama arkadaş kontenjanınızda hep olabilir bu insan. Hatta bir arkadaşlık sürdürüyor olabilirsiniz. Sizin onu çok düşündüğünüzü biliyor. Ama bu insanın etrafında özellikle de bir kadın enerjisi var. Entrikacı, dramlar yaratıyor, olaylar yaratıyor ve filmler çeviriyor. Sürekli problemler çıkarıyor. O yüzden hani bu kişinin sizi elde etmeye fırsatı pek kalmıyor. <laughs> Öyle anlatayım. Bu bir birlikteliği varsa muhtemelen diğer kişidir. Burada özellikle de sizi çok çok güzel buluyor. Yani böyle onun için bir kraliçe gibisiniz. Saç, makyaj, hani bakım olsun. Pek çok kişinin sizi izlediğini ya da takip ettiğini düşünüyor. Kendisi de çok hatalar yaptığının farkında. Bu hatalarını örtbas etmek için ara ara sizi elde etmeye çalışırken kendisi de geri çekilmek zorunda kalıyor olabilir. Kendi hayatındaki problemleri kapatmaya ya da siz görmeyin diye bir şeyleri kapatmaya çalışıyor olabilir. Ama aslında bu insan sizinle bir tanınma, bir birliktelik, bir ilişki istiyor, elde etmek istiyor aslında. Burada özellikle de siz zaten aradığınız cevabı biliyorsunuz. Siz bu insanın sizinle bir şeyler yaşamak istediğinin farkındasınız. Bir darması var bu insanın. Yani aranızda bazı olumlu gelişmeler olacak. Tutku çok fazla. Bu insan size çok tutku çalıştırıyor. Birbirinizi yeniden tanımak isteyeceksiniz. Hatta birbirinizi tanıdıkça daha yakınlaşabilirsiniz. Ve siz bu insanla ilgili özellikle hani ya da ruh eşinizi çağırmakla ilgili dualar, afirmasyonlar, olumlamalar, görsel imgelemeler yapıyorsanız bunlar da sizin bir araya gelmenize yardımcı olacak diyor.
Evet, bu kişi gerçek aşk diye düşünüyor sizi ve acı çekiyor. Ya emek <laughs> vermeliyim, emek vermek zorundayım diyor, veremedikçe üzülüyor. Yani elde görmüyor, kesinlikle cepte görmüyor. Emek veremedikçe de üzülüyor, vermesi gerektiğinin farkında. Ama gerçekten bir bağlılığı olabilir bu insanın. Bu insandan size bir haber gelecek. Ve bu insan bunu bilinçsiz gönderecek. Yani böyle çok aşık bir anına denk gelip çok hoşlandığını, sizi çok sevdiğini falan yazabilir. Hatta böyle gerçekliğini kaybedip özellikle evliyse, birlikteliği varsa ben boşanıyorum, ben ayrılıyorum gibi bir şeyler saçmalayabilir. Yapmayacak olsa dahi. Ama bu insanla işte burada diyor ki bir mucize gerçekleşecek ama bu insanın özellikle de başarısızlığı kendi mecburiyetiyle alakalı. Yani şu mecbur olduğu durumun içinden çıkması gerekiyor, kendisini çıkarması gerekiyor. Çıkarmadıkça başarısız oluyor sizinle ilgili. Bunu başarabilirse sizi elde etmeye <laughs> çalışacak, öyle söyleyeyim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.